Arkadaşlar bugün sizlerle City Smash oynayacağız. City Smash 2 oynamıştık. O ikinci parttı. Şu an birinci partı çekiyoruz. Biraz beynimiz yandı. Şu anda burada başladık. Nükleer santral bura. Galiba. Şuradan bir değiştirelim. Normal şehre gelelim. İlk önce füzelerden başlayalım. Füze. Ben oyuna girmeden önce birazcık ayar değişiklikleri yaptım oyunda. Bir şeyler öğrendim. Füzeyi biraz güçlendirdim. Biraz. Anladınız siz ne kadar olduğunu. Bu gece şehrine gelelim. Saatli bomba. Düğmeye bastığımızda hepsi patlayacak. Basalım. Patladı. Şu etrafa yayılan bomba. Bu gece pek bir şey gözükmüyor. Bu havai fişek roketi. Bunun da birazcık ayarlarıyla oynadım. Ne kadar oynadığımı anlamışsınızdır. Baştan başlatalım. Şimdi bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur işaretten. Nükleer bomba. Ne kadar nükleer. Bir bug var. Bazı şeylerin dolma süresi var. Ve dolma süresini mesela bir tanesine tıkladık, dolma süresi başlıyor. Ama o dolma süresi bitene kadar beklemek yerine başka bir iteme tıklayıp o iteme tıklarsak o item yine de kullanılabiliyor. Mesela bunu nükleer bombalı deneyeceğim.
Bıraktım şu an yapmayı. Yer çöktü. Minik füze olalım. Neyse, şehri baştan başlatalım. Onun dışında şu kendimiz oynatabildiğimiz füze. Mavi butona basarsak hızlanarak gidiyoruz. Kırmızıya basarsak kendimizi patlatıyoruz. Mesela şöyle gelelim. Oldu. Yenileyelim. Doğa olayları. Biraz rüzgar essin. Bayağı güçlü bir rüzgar bu. Neyse, baştan başlatalım, yoksa yok olacak her yer. Uzay. Ne olsun? Hortum. Tamam. Deprem. Az da değil deprem ha. Şimdi volkana bakalım. Uuu. Kocaman volkan çıktı. Bayağı büyük. Asit yağmuru. Her şey çürüdü. Baştan başlayalım. Bu yıldırım.
Tıs, tıs, tıs. Baştan başlayalım yine. Şimdi bu da bittiğine göre buna geçelim. Bu kara delik. Kara delik böyleydi. Şu uçağın yanına spamlayalım. Olmadı. Füze de atamadık. Neyse, buradan göktaşı. Uuu. Piu piu piu. Lazer. Dünya yıkma oyunu vardı bir tane. Onda da böyle bir lazer vardı. Herhalde oradan böyle gözüküyor. O oyunu da farklı videolarda oynayacağız. Bunun gücünü arttıracağım. Tamam. Şehri yenileyip bakalım. Oo, bayağı her tarafa etki etti. Şu ana dek en güçlü şey bu olabilir. Bu şöyle. Hatta şöyle göstereyim bir saniye. Bu taraftan bir şey girer, bir taraftan bir şey girerse diğer tarafa ışınlanıyor. Portal gibi. Mesela şuna bir göktaşı atalım. Anladınız siz. Ondan sonra şu mıknatıs. Yine bu da bayağı güçlü. Bu solucan deliği. Ve bu da kara deliktir. Hepsi tek seferde şehri yok ediyor. Şimdi canavarlardan ahtapot.
Bir parça aldı gitti. Dinozor. Ağzından lazer atıyor. Deldi her yeri. Gidiyor şimdi. Ne var? Solucan. Her şey çok ölümcül. Bütün binaları yıkıyorlar. Ben de hep yenilemek zorunda kalıyorum. Bunu kendimiz yönetiyoruz. Örümcek gibi bir şey. Piu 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 piu. Ve bu da King Kong. Uçak. Bu uçak. Bu UFO. Bu UFO. Böyle kendim kontrol edebiliyorum. Bu balonlar etraftaki şeyleri uçuruyorlar. Bu bir şeyleri tutup kendine çekiyor. Bu bildiğimiz savaş uçağı. Burada yerler yükseliyor. Yani dağ yapabiliyoruz bir tane. Bunda da dağ alanları küçültebiliyoruz. Bu su fışkırtıyor. Bu tsunami yaratıyor. Buraları neden hızlı gösterdiğimi sormayın. Bütün şehir sular altında kaldı. Atlantis oldu. Ve burada yine de füze uçabiliyor. Garip. Arkadaşlar, City Smash oyunu da böyleydi. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Çıkamadım videoda.